Biliyorum, gözlerinde ışıklar da gitmişti. Sahnede, perdede yorumladığı karakterler kaldı geriye ve bir de acılar. O küçücük adam sahnede her defasında devleşiyor, yarattığı illüzyonla izleyicisini büyülüyor, büyülüyordu. Zaten sanatı besleyen, sanatı mayalayan da bu acılar, bu düş kırıklıkları, bu hüsranlar, belki de bu isyanlardı. O küçücük gövdesi kim bilir ne büyük acılara barınak olmuştu. Farklıydı, ötekiydi ya. Onunla mutlaka bir röportaj yapacaktık ama bu her defasında ertelendi. Araya e, bir takım e, olaylar girdi, bir başka güne erteledik, olmadı, olmadı. Şimdi tuhaf bir pişmanlık yaşıyorum. E, kimdi? Hayatını sorabilirdim. E, sahnede yaşar kıldığı karakterleri konuşabilirdik. E, gönlünün kilitlerini sorabilirdim ona, düş bozumlarını sorabilirdim. Buğulu bir pencere camına ilk ne yazabileceğini, ama bunların için çok ama çok geç kaldım. Bazen Alice'in tavşanı gibi oluyoruz, değil mi? Bir dakika için çok geç ve bazen o tek dakika için hep erken. Bense geç kaldım. Hatırlıyorum, Dönersen Islık Çal adlı filmde ilk kez kendisini tanımıştım. Ee, daha sonra Sinekli Bakkal'ı hatırlıyorum. Orada unutulmaz Ragıp karakterini. Ee, Arka Bahçe'yi, e, Saygılı Yosma'yı, Kösem Sultan'ı, Dördüncü Murat'ı, Kral Ölüşüyor, e, Ölü Ordu'nun Generalini ve hatta Yaşar Yaşamaz'daki o unutulmaz e, bekçi karakterini. Yaklaşık yedi yıl önceydi. E, Rotary Tiyatro Emek Ödülü gecesi düzenlemişti sevgili Can Şengel. E, orada e, Mevlüt Demiryay ile ilk kez karşılaştım. E, anlattıklarını hatırlıyorum. E, asla bir şikayet değildi bu anlattıkları. Kendisiyle inanılmaz derecede barışıktı. Kendisiyle dalga geçebilecek kadar e, kendisiyle barışıktı. Demişti ki tuvalet kullanmak benim için çok zor ama beni düşünerek bir tuvalet asla yapılmadı. E, belediye sağ olsun bana e, otobüs için biniş kartı veriyor ama ben bu boyla otobüse nasıl binebilirim? Ve e, çarşamba günleri matine öncesi tiyatroya geliyorum ve pazar matine sonrasına kadar binadan hiçbir yere çıkmıyorum. E, orada bir koltuğun üstüne e, çıkıyorum ve o koltukta uyumaya çalışıyorum. Ama bunlardan hiçbir şikayetim yok çünkü ben tiyatroyu, sahnede olmayı çok seviyorum demişti. Sonra e, yemek servisi başladı. O anı herhalde ne Can ne ben e, kolay unutmayacağız. E, önce ordör tabağına baktı. Şimdi dedi ben bunlara hiç dokunmayayım. Bundan sonra ne yemek geleceğini öğreneyim. Ona göre yiyeyim. Çünkü e, Elini kaldırdı ve ben dedi bu ancak avucumu doldurabilecek kadar yemek yiyebilirim. Gerisi ziyan olmasın. Bunlar tabii hep e, hüzünlü anılar olarak şu anda benimle beraber kaldı. Şüphesiz arkasında nice bentleri yıkarak gelmişti. Her defasında hayatın üstüne üstüne çok cesurca gitmişti ve hayattan alkışını almıştı. Biz onu hiç unutmayacağız, bunu biliyorum. Ee, İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın en önemli oyuncularından biriydi bana göre.